Yatırım Bülteni'nden herkese günaydın, iyi haftalar dilerim. Önemli haber akışları ile birlikte haftanın ilk işlem gününe başladık. Özellikle Garanti'den beklenen karı açıklandı ve finansal tabloya bakacak olursak bir önceki seferden üç katı kadar fazla bir kar açıklandı. Tüm bu ayrıntıları birazdan programımız çerçevesinde yine ayrıntılarıyla konuşacağız. Günün öne çıkan gündem başlıklarına bakacak olursak ilk sırada Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yine bir düzenlemesiyle karşılaştık hafta sonu itibariyle. Bazı ticari kredilere zorunlu karşılık uygulayacak açıklaması vardı. Bunun hem rezerv tarafını hem de bu uygulama ne anlama geliyor, tüm bu ayrıntıları Evren Kırıkoğlu ile birlikte derinlemesine anlatacağız. Fransa'da ise Macron ikinci kez Cumhurbaşkanı seçildi. Yine bir diğer tarafta ise e, jeopolitik gelişmeleri takip ederken özellikle başkanlık seçimlerini de takip ettik. Fransa'dan sonucu aldık. Çin'e de dair ise büyümeye daha fazla destek talebi. Tüm bu ayrıntılarla birlikte Çin'de özellikle haber akışları ile birlikte haftanın ilk işlem gününde sert satışların yaşandığını da gördük. Artan koronavirüs vakası, artan ölüm sayısıyla birlikte özellikle piyasalarda, küresel piyasalarda haftaya düşük risk iştahıyla başladığını da söyleyebiliriz. Bir diğer madde ise Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nebati'den geldi. Özellikle Sayın Nebati'nin hafta sonu yapmış olduğu İ T İş Dünyası buluşması toplantısında ve yapmış olduğu konuşmada açıklamaları vardı. Enflasyon üzerinde kararlı adımlarımızı atmaya devam edeceğiz açıklamaları vardı. Ana başlıklarda öne çıkıyordu. Bununla birlikte Çin'deki salgın ve tedbirler Asya, Asya piyasalarını ise sarsmaya devam ediyor. Küresel piyasalarda düşük risk iştahıyla birlikte başladığımızı söyleyebiliriz. Asya haber akışları ile birlikte koronavirüs artan ölüm sayısıyla birlikte. Tüm ayrıntıları konuşurken bugün haftanın ilk işlem gününde önemli bir kar açıklandı. Tüm bu ayrıntıların yine Kutay Korap'la birlikte vereceğiz. Günaydın Kutay.
Günaydın, iyi sabahlar efendim, iyi haftalar.
Evet. Küresel piyasalara bakacak olursak düşük risk iştahı vardı ama Garanti tarafından da Perşembe günü açıklanmasını beklediğimiz kar bugün geldi. Finansal tabloya bakacak olursak üç katı kadar bir e, yine artış yaşandığını gördük. Ne dersin?
Şimdi önce bir hızlıca piyasayı toparlayıp hemen garanti özeline dönmeye çalışacağım.
Hı hı.
Bu sabah baktığımızda petrol cephesinde geri çekilme var ön planda. Demir cevheri yüzde on iki civarında geri çekilmişti sabah. En son baktığımda yüzde dokuzlar civarında kayıplar vardı. Asya'nın genelinde yüzde birlerin üzerinde yüzde üçlere varan düşüşler var. Özellikle teknoloji hisseleri öncülüğünde Hang Seng'de geri çekilme var. Küresel piyasalarda risk iştahı zayıf. Avrupa vadeliler yüzde bir civarında kayıptaydı.
A B D vadeliler ise sıfır yetmişler civarında satıcılı seyirde. Yani bu sabahın genelinde küresel piyasalarda satışlar var. Dolar kuvvetlenmeye devam ediyor. yüz bir nokta üç seviyesinde, on yıllıklarda ise iki seksen altılara tekabül eden bir tablo var. Dolar T L on dört yetmiş altılara tekabül ediyor. Borsa Cuma günü kapanışında yüzde üçlerin üzerinde kayıplar vardı. Ee, Cuma günü küresel piyasalarda da yine Cuma günü yüzde ikiler üçler civarında düşüşler vardı. Endeksimizde de benzer bir tablo takip ettik. Bu haftanın üzerinde çok fazla bilanço var. Ee, Salı günü T A V Aselsan, çarşamba günü Ford Oto, Türk Telekom, Tofaş, Perşembe Garanti bekleniyordu.
Hı hı.
Garanti geldi, şimdi detaylandıracağız. Turkcell Erdemir Hava Yolları, Cuma günü ise Yapı Kredi ile T S K B'nin finansalları var. Sadece bugün Alarko Gayrimenkul, Ayen, Emlak Konut, Erbosan, Kafein Yazılım, bu şirketlerin temettü ödemeleri var. Hafta boyunca çok önemli temettü ödemeleri var. Onları da bizim temettü sayfamızdan ulaşabileceğinizi, ulaşabileceklerini izleyicilerimizin söyleyelim. Şimdi buradan dönelim bilançolara. Garantiden iki tane önemli sabah başlık aldık. Bunlardan ilki bilanço, İkincisi ise hisse geri alıma dair e, buradaki on iki lira yirmi kuruş olan fiyatın on beş liraya revize edildiğini gördük. Şimdi Garantinin finansallarını biraz daha detaylandırmaya çalışırsak. Banka sekiz milyar iki yüz on milyon T L'lik bir e, bu çeyrekte kar açıkladı. Piyasa beklentilerinin üzerinde bir kâra tekabül etti bu kar, solo kar. E, bununla birlikte çeyreksel bazda yüzde yedi, yıllık bazda ise bakarsak ilk çeyrekte geçen yılın bu yılın ilk çeyreğini kıyasladığımızda yüzde iki yüz altılık karında bir artış var. Banka bu çeyrekteki karı ile birlikte tarihinin en yüksek çeyreksel karını elde ettiğini görüyoruz. Şimdi burada birkaç tane göstergeyi aktarmaya çalışayım. T L kredi büyümesi yüzde on yedi artmış, üç yüz dokuz üç yüz on milyar T L'ye çıkmış. Ortalama öz kaynak karlılığı yüzde on dokuzlardan yüzde otuz yedi nokta dörde yükselmiş durumda. Ortalama aktif karlılığı yüzde iki nokta üçten yüzde dört nokta bire çıktı. E, bankanın bilançosunda toplam serbest karşılıkları yedi buçuk milyar T L oldu. Bu çeyrek serbest karşılık ayırmadı banka. Geçen çeyreklerde ayırıyordu. Bu çeyrek serbest karşılık ayrılmadı. E, bununla birlikte bakıyorum mesela ana sermaye yeterlilik oranı yüzde on üç nokta dokuz. Sermaye yeterlilik oranı, orada da iyileşme var. yüzde on altı nokta sekize çıktı. Garanti Bankası'nın aktiflerine bakıyorum. sekiz yüz elli bir milyar T L'lik aktifi var. Bunun ki yüzde elli beş nokta yedisini oluşturan canlı kredilerde T L büyümesi söylediğim gibi yüzde on yedi hemen burada karşımıza geliyor. Diğer taraftan yabancı para büyümesi yüzde dört oldu. Bankanın takipteki kredi oranına bakıyorum. yüzde üç nokta dörde gerilemiş durumda. Bu rakam geçen çeyrek yüzde üç nokta sekizdi. Daha önceki çeyreklerde yüzde dörtlerin üzerindeydi. Yani takipteki kredi oranlarında da azalma var. Şimdi dönüp net faiz gelirleri ve bankanın en fazla merak edilen kalemlerinden biri TÜFEX tarafı. O tarafı değerlendirmeye çalışayım.
Yılın ilk çeyreğinde, çok kabaca yuvarlıyorum artık bunu, on milyar T L civarında net faiz geliri elde etti banka. Bu on milyar T L geçen e, yılın aynı çeyreğinde üç nokta dört milyar T L seviyesindeydi. Yani net faiz tarafında neredeyse iki buçuk katlık bir artış var. TÜFE endeksli tahvil gelirleri çeyreksel bazda yüzde kırk bir büyüyor. Bu üç nokta dört milyar T L'ye yükseliyor ve böylece bankanın da TÜFE endeksi tahvil kağıtlarının büyüklüğü elli üç milyar T L oldu. Burada da değerleme yüzde kırkla yapıldığını söyleyelim. Burada işte artan enflasyonist ortamda bu TÜFE endeksi kağıtlardan bankaların finansallarını destekleyeceğini söylemiştik. Hakeza benzer bir tablo bu çeyrek garantide yaşandığını görüyoruz. E, swap maliyetleri dahil net faiz marjı bu çeyrekte yüzde altı nokta altı oldu. Kırılımına bakıyorum, çekirdek marjı yüzde dört nokta dört. Diğer taraftan TÜFEX etkisi iki nokta iki, yüzde iki nokta iki olarak gerçekleştiğini hatırlatalım. E, genel manada mesela bakıyorum, e, bankanın ilk çeyrekte e, komisyon artışları bankayı pozitif etkiledi. Çeyreksel bazda yüzde yirmi bir, yıllık bazda yüzde elli dokuz oranında arttığını görüyorum. Bununla birlikte iki milyar dokuz yüz elli milyon T L'lik net ücret ve komisyon geliri bankanın elde ettiğini de hatırlatmış olayım. Bankanın finansallarını böyle hızlı bir şekilde fotoğraf çekmek gerekirse bu şekilde çekebiliriz. Be, piyasa beklentilerinin üzerinde de bir kâra işaret ettiğini hatırlatalım. Sadece bu değil, hisse geri alım tarafında da bir fiyat revizyonu vardı. Burada artı alım teklifinin kabul edilmesi için olan süre iki hafta uzatıldı. Gönüllü alım için kabul etmesi gereken son tarih on sekiz Mayıs iki bin yirmi iki olacağını söyleyelim. Bunun yanında da dediğimiz gibi fiyat on iki lira yirmi kuruştan on beş liraya yükseltildi. Cuma kapanışına göre bu on beş lira e, Cuma kapanışı hissenin yüzde altılar civarında iskontoya tekabül ediyor. on dört yirmiler seviyesinde kapandı diye hatırlıyorum. Fiyat on beş.
Evet Kutay, çok teşekkür ediyorum. Hem büyüme hem karlılık hem de güç anlamında özellikle Garanti Bankası'ndan güçlü bilançonun geldiğini söyleyebiliriz. Hemen info yatırıma gidiyoruz ve Yunus Şahin bizlerle birlikte. Yunus, hoş geldin yayınımıza. Evet, Garanti Bankası'ndan gelen ilk çeyrek bilançosuna baktığımız süreç içerisinde bankalardan gelen güçlü bilanço beklentilerini karşılamış gibi duruyor. Dolayısıyla sen ne dersin? Öncelikle finansal tabloda hangi ayrıntılara dikkat ettin?
Evet, günaydın öncelikle, iyi haftalar, iyi yayınlar. Ee, olağanüstü bir performans var gerçekten Garanti B B V A'dan. Hem net ücret gelirleri tarafında hem e, faiz gelirleri tarafında e, çok çok iyi performans göstermiş. Kutay aslında büyük oranda rakamları özetlemiş oldu. E, ben de dinledim o tarafı. E, ben de biraz üzerinden geçeyim. Burada ana etkenin zaten net faiz gelirleri tarafındaki yüksek büyümeden geleceğini tahmin ediyorduk. Kur korumalı mevduatla birlikte özellikle mevduat faizlerinin düşük kalması ve e, yüksek enflasyon dolayısıyla kredi büyümesinin de güçlü seyrettiği bir çeyrek geride bıraktık. Ve hal böyle olunca E, net faiz marjları aslında hiç olmayacak yerlere doğru ilerlemiş oldu. Çünkü normal şartlar altında biz yüksek enflasyonist ortamda yüksek vadeli mevduat e, faizlerine e, şahit oluruz. Ama kur korumalı mevduat sayesinde bu dediğim denge bozuldu ve bankaların lehine çalışmaya başladı. Bunun etkilerini çok net şekilde görüyoruz. İkinci konu tabii ki TÜFEX tarafı. yüzde kırkla değerlendi bu çeyrek için e, tahvil gelirleri. Çünkü iki ay geriden ilerleyerek değerlemeler yapılıyor burada. E, dolayısıyla e, altı aylıklarda yani e, Haziran sonu gelen finansallarda da bunun Nisan enflasyonuyla değerlendiğini göreceğiz. Onu da e, önümüzdeki hafta e, alacağız oradaki rakamları da. E, dolayısıyla buradan gelecek ek katkı çeyrekte devam edeceğini söyleyebiliriz. Yani sadece bu çeyrek değil, bir sonraki çeyrekte de bu bahsettiğim iki önemli senaryo, hem net faiz marjı tarafındaki yüksek seyir hem de TÜFEX tarafından gelecek olan gelirler devam edecek. Dolayısıyla bankanın bu karlılığını ikinci çeyreğe de taşıdığını e, görebiliriz diye düşünüyorum. E, diğer tarafta çağrı fiyatında revizyon var. Evet, on beş liraya çıkartıldı pay başına fiyat, ancak hala çok uygun bir fiyat olduğunu söyleyebiliriz. Zaten muhtemelen bugün borsanın açılış saati itibariyle buradaki iskontonun tamamının sona erdiğini e, göreceğiz diye düşünüyorum. E, buradan pay satılır mı? Çünkü on iki yirmiden çok fazla hisse toplayamadılar. Hatta çoğu gün bir lotun altında işlemlerin, yani lot altı işlemlerin gerçekleştiğini gördük sadece. E, ben açıkçası on beş liralık fiyattan da çok fazla işlem gerçekleşmesini beklemiyorum. E, özellikle bu karlılık ortamı devam ettikçe. E, burada karlılık ne zaman yavaşlar? Herkesin aklındaki soru işareti. Çünkü dediğim gibi normal şartlarda olmayacak bir anomali var ve yüksek mevduat, düşük mevduat faiziyle yüksek enflasyon ikilisini bir arada görüyor bankalar. E, burada kur korumalı mevduatın özellikle yılın ikinci yarısında birazcık daha enflasyon üzerindeki baskılayıcı etkisinin hissedilmesi bekleniyor. Çünkü normalde ikinci çeyrekte bu bekleniyordu ama Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte özellikle emtialar tarafından gelen ekstra enflasyon, enerji tarafından gelen ekstra enflasyon bu e, beklentiyi ikinci yarıya doğru itti. Dolayısıyla ikinci yarıdaki finansallarda özellikle TÜFEX kağıtlarından gelecek olan katkının birazcık daha düşük olduğunu e, görebiliriz. Ama yine de net faiz marjı tarafında özellikle bu enflasyonla mücadele bir şekilde devam ettirildiği takdirde bugün korumalı, korumalı mevduatla, yarın belki enflasyon korumalı mevduatla devam ettirildiği sürece e, burada olumlu bir tablo bizi bekliyor diye düşünüyorum açıkçası.
Evet.
E, B B V A tarafını böyle özetleyebilirim.
Ee, özellikle sana şunu da sormak isterim. Bankalara dair güçlü bilanço beklentileri oluşmuştu. Bugün gelen finansal tablo ile birlikte bunun da sağlaması olmuş oldu. Portföylerde ne kadar e, ne kadarlık bir paya sahip olmalı? Bundan sonraki süreçte bunu da sormak isterim.
Ee, ya dediğim gibi aslında burada bankalar e, daha önce karşılaşmadıkları bir ortamla karşı karşıyalar. Bunun ne kadar süreceği açıkçası çok büyük bir soru işareti. Yani kur korumalı mevduat belli bir süreliğine aslında bir tampon uygulama olarak ortaya çıktı. E, dolayısıyla ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Döviz tarafından herhangi bir atak gelmediği sürece e, kur korumalı mevduatın devam edeceğini, hazineye ekstra bir yük, yük getirmeyeceği için tahmin ediyoruz zaten. Bu da bankalar için karlılığın bu süreç boyunca devam etmesi, bu yüksek karlılığın devam etmesi demek. E, ama bankaların portföyde yani bu yıl itibar, bu yıldan itibaren bence sürekli olarak artık yüzde yirmi otuzlara yakın bir ağırlığı olması lazım. E, burada üç büyük banka, yani Garanti, Akbank ve e, Yapı Kredi'yi özel bankalar içerisinde birazcık daha fazla tercih ediyoruz. E, bunun da aslında ana sebebi bir vadesiz mevduat tarafındaki geniş taban. Bugün Garanti Bankası'nın sunumunda da var. Ki Garanti Bankası yıllardır bu konuda hep lider. yüzde ellilik bir vadesiz mevduat tabanı var. Yani zaten mevduat faizleriyle kredi faizleri arasında yüksek bir makas varken tuttuğunuz mevduatların da yüzde ellisine hiç faiz ödemediğinizde marjınız diğerlerine göre bir, bir miktar daha önde oluyor ister istemez. Akbank'ta da bu oran e, diğer bankalara göre iyi. E, Yapı Kredi tarafında da TÜFE endeksli tahvillerin, tahvil portföyünün diğer bankaların hepsine göre aktiflerine oranla daha yüksek olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu üç banka birazcık daha önde bizim için. Ee, Akbank zaten yılın başında da yüzde otuzların üzerinde öz sermaye karlılığı hedefi koymuştu.
Evet.
Diğer bankalar yirmilerde daha muhafazakar kalırken. Tabii artık e, yirmiler otuzlar düşük kalacak. Muhtemelen kırklara yaklaşan bir karlılık göreceğiz bankalarda yılın sonuna geldiğimizde. O yüzden bankaların mutlaka ve mutlaka her portföyde, yani e, borsa portföyünden bahsediyorum tabii, bütün e, birikimden değil, yüzde yirmi otuz arasında diğer kaplaması gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Yunus Şahin, çok teşekkür ediyorum aktardıkların için, iyi seanslar diliyoruz sana da şimdiden. Evet, bir diğer tarafta ise hafta sonu takip ettiğimiz önemli bir gelişme vardı. Yabancı para zorunlu karşılık oranları ile alakalı düzenleme gelmişti. Tüm bu ayrıntıları Evren Kırıkoğlu ile birlikte konuşacağız. Evren, hoş geldin, iyi haftalar dilerim.
Günaydın Pelin, iyi haftalar diliyorum.
Finansal tablolar bir majör konu olmaya devam ederken hafta sonu zorunlu karşılıklarla ilgili yapılan düzenleme ile alakalı da yine konuşalım istiyorum. Özellikle resmi gazetede yayımlanan tebliğ ile birlikte T L cinsinden ticari krediler zorunluluğu karşılığında da tabi tutuldu. Sen bunu nasıl yorumlarsın?
Ee, yani burada birden fazla mesaj var. Reel sektöre verilen bazı mesajlar var. Bankacılık sektörü üzerindeki elbette ki bunun yansımaları var. Bir de bunu tabii genel makroekonomi anlamında yorumlamak lazım. Bir kere birincisi burada alınan bu kararın reel sektöre verdiği e, mesaj ve onun üzerindeki etkisi. E, e, politika yapıcıların tanımladığı işte KOBİ kredileri, esnaf kredileri, yatırım, ihracat veya kamuya verilen krediler gibi faydalı alanlar e, dışında kalan tüm ticari krediler, işte rotatif krediler veya diğer spot krediler gibi bunlar daha maliyetli hale getirilmiş oluyor. Bu durum aslında reel sektöre e, yine tırnak içerisinde bu faydalı alanlar dışında e, eğer kredi kullanımı olmayacaksa bunun ekstra maliyetine katlanılması demek. Burada tabii e, ekonomi yönetiminin e, selektif olarak e, büyüme e, tablosunda sürdürülebilir bileşenleri destekleme niyeti var ve bunların dışında kullanılan ticari kredileri dolayısıyla daha fazla pahalılaştırma eğilimi söz konusu. Peki bu neden hani reel sektöre e, bir fatura olarak yansıyor, kredi maliyetlerinde artış olarak yansıyor? Çünkü bunu e, son zamanlarda ticari kredilerdeki çok belirgin ısınmaya rağmen e, ne istihdam tarafında arzu edildiği kadar artış e, izlenmediğini, olması gerektiği kadar artış izlenmediğini, e, hem de kurumsal e, D T H'ların yani döviz alımlarının son aylarda özellikle oldukça e, son haftalarda diyelim e, oldukça yeniden artmaya başladığını görüyoruz. İlk o K K M etkisi bitmesinin ardından e, son haftalarda belirgin döviz kurları üzerinde bir e, kurumsal alımlar kaynaklı e, baskı vardı. E, Dolayısıyla burada e, buna yol açabilecek olan, T L kaynağı sağlayacak olan e, T L kredilerin e, pahalılaştırılması söz konusu. Reel sektör üzerindeki yansımaları e, bunlar. Özellikle dediğim gibi işlek kredilerde, rotatif kredilerdeki maliyetlerin belirgin artması söz konusu olabilir. Bankacılık tarafında bu düşünüldüğü zaman e, ilgili segmentlerde, yani selektiflerin dışında kalan bu e, şeyi Z K'ya tabi olacak. Dolayısıyla maliyeti artacak segmentlerde yüzde on civarında, bakiyenin yüzde onu civarında bir kaynak zorunlu karşılık olarak ayrılacak. Bu hani minimumda Merkez Bankası politika faiziyle fonlansa, yüzde on dörtle fonlansa ilgili tarafta yüzde bir nokta dört maliyet artışı anlamına gelir. Veya atıyorum mevduatla, tamam mevduatla fonlansa yüzde yirminin üzerinde, yani yüzde ikinin üzerinde minimum bir faiz artışı olması gerekir. Burada tabii bir de otuz bir Mayıs'a kadar vakit var. Yani şeyli otuz bir Mayıs itibariyle olan bakiye belli bir şeyin bu ilgili segmentlerde kredi büyümesi yüzde yirminin üzerindeyse banka bankalar bunlara ekstra geçmişe dönük olarak zorunlu karşılık ayırmak zorunda kalacaklar. Dolayısıyla benim merak ettiğim konu şimdi acaba bankalar otuz bir Mayıs'a kadar bu selektif segmentlerin dışında kalan kredi bakiyelerini azaltmaya çalışırlar mı? Kredi kovmaya çalışırlar mı? Bankacılık üzerinde bunu izleyeceğiz. Bir üçüncü faktör sadece varlıklara, yani kredilere Z K uygulanması değil, e, müşterilerin yabancı paradan T L'ye dönüş oranlarına göre e, yabancı para cinsi mevduat Z K'larının da arttırılması söz konusu. Orada da yüzde üç ila beş arasında bir e, artış söz konusu şey hedeflerin altında kalınması durumunda. E, toplam iki yüz on yedi milyarlık D T H havuzu üzerinden düşünecek olursak ve diğer mevcut oranları da göz önüne aldığımızda kabaca bu sektöre beş ila on milyar dolar arası bir ek e, döviz kaynak gerektiği anlamına geliyor. Yani dışarıdan gelirse tabii çok şu anki mevcut durum üzerinde, rasyolar üzerinde etkili olmaz ama dışarıdan gelmeyeceği senaryoda Merkez Bankası ile swapların döndürülmeyip bunun yerine Z K olarak bunun tesis edildiğini izleyebiliriz. Yani neticede
Peki ne kadar etkili olur Evren?
Hangi, hangi şeyde e, kredi faizleri üzerinde mi yok?
Merkez Bankası rezerv, rezerv olarak.
Swap'tan dönmeyip e, Z K olarak tesis edilirse olmaz. Yani havuz olarak düşündüğümüzde bir cepten başka bir cebe konmuş gibi oluyor.
Hı hı.
E, nette bir etkisi olmaz. E, fiyatlamalar üzerinde etkisi olabilir. Diğer bir takım rasyolar üzerinde etkisi olabilir. E, swap hariç e, net rezerv hesapları üzerinde elbette etkisi olabilir ama e, sistemde havuz içerisinde kaldığı sürece bir cepten diğer cebe aktarılmış olacağı için aslında şey olmaz. E, brüt kullanabilir likit rezerv üzerinde e, çok bir etkisi olmaz. E, bir de son olarak şeye değinmek istiyorum. Bu tabii e, bankaların karlılığına da bunların hep olumsuz yansıyacağı şu an e, ortada konuşuluyor. E, özellikle mevduat tarafındaki e, zorunlu karşılıkların artması, krediler tarafında işte az önce söylediğim gibi belli bir kaynağın yine Merkez Bankası'na ekstra ayrılmak zorunda kalması, bunun fonlanmak zorunda kalması elbette ki bankaların karları üzerinde olumsuz etki yaratıyor ama az önce zaten şey işte e, analistler de çok e, derinlemesine incelediler. Bu sene zaten bankaların çok yüksek kar açıklayacağı bir sene. Dolayısıyla oradaki bu sene oluşan işte yüksek enflasyon etkisi, K K M etkisi, tüfe kağıtlarının karlılığı etkisi gibi tamponların aslında kullanılması anlamına gelir. Dolayısıyla bu iki bin yirmi iki özelinde baktığımızda genel bankacılık sektörü açısından karlılık resmini çok da fazla böyle değiştirecek olumsuz gelişmeler değil bunlar. Ee, son olarak bir genel makroekonomik olarak etkilerini yorumlamak gerekirse bu aslında e, nasıl ki K K M ile mevduatlar tarafında örtülü faiz artışı, yani nihai etkisi örtülü bir faiz artışı olacak şekilde faizleri şeyleri destekledi. E, T L mevduat getirilerini mudiler açısından destekledi ve bu hani örtülü faiz artışı olarak yorumlanıyordu K K M e, şey tarafında, mevduatlar tarafında. Bu da bu hafta sonu açıklanan kararlarda aslında krediler tarafında, kredi faizlerinin de örtülü bir e, faiz artışı anlamına gelebilecek şekilde e, yorumlanabilir. Dediğim gibi yani selektif, faydalı sektörler hariç tutularak ihracata, istihdama, üretime destek olacak sektörler hariç tutularak geri kalan tüm ticari kredi segmentlerinde, kalemlerinde aslında faizlerin, maliyetlerin artması anlamına geliyor. Yani biraz hani yine dolambaçlı bir şekilde maliyetlerin artması anlamına geliyor ama en azından bu e, izlenen enflasyon ışığında e, paranın fırsat maliyetinin, yani faizlerin çok düşük olduğu gerçeğinin aslında dolaylı da olsa kabul edildiğini bize gösteriyor. Bu da son kertede yine hani bu, bu, bu doğrultuda adım atıldığını, ekonomi yönetimi en azından bunun farkında olduğunu bize sinyal veriyor. Ben bu açıdan tabii yaklaşmayı doğru buluyorum.
Hangi sektörler e, hariç tutuldu bunu da söyleyelim. KOBİ, esnaf, ihracat, yatırım, tarımsal krediler e, hariç tutulmak üzere yapılan bir düzenlemeydi. Dolayısıyla bu tarafa hariç tuttuğumuz süreç içerisinde buradaki kredilerde nasıl bir ivme görüyorsun?
Burada krediler tabii daha cazip hale geliyor.
Hı hı.
Bunların nasıl sınıflandığı da önemli. Yani şirketler hangi amaçla bu kredileri kullanacaklar ve bankalar bu verilen uzatılan kredileri nasıl sınıflayacaklar ama yani orada herhalde sınıflandırmada bir bundan sonra bir kayma veya e, hani olması gereken dışında bir sınıflandırma yapılmaz diye ben tahmin ediyorum. E, neticede yatırım yapacaksınızdır veya yapmayacaksınızdır. Başka bir kredi kullanıp bunun buraya kayması doğru olmaz. E, selektif sektörlerde yani doğal ekonominin akışı, ihtiyaç neyse o doğrultuda yine ilerleyecektir ama selektif olmayan yani maliyeti yükselecek olan e, daha şeyde T L kaynağın pahalılaşması buradan gelebilecek e, işte ısınmaya, yani krediler kaynaklı işte hem enflasyon hem dolarizasyon kurlar üzerindeki ısınmayı bir miktar törpüleyici olabilir. E, ama tabii bu değişmiyor yani günün sonunda ülke cari açık verdiği sürece, cari açık vermeden büyüyemediğimiz sürece o döviz kaynağı her zaman ihtiyacımız olacak. Her zaman bir döviz talebi olacak. Yani oradaki o yapısal şey yine etkili. Böyle hani geçici pansumanlarla da bu böyle bugünden yarına çözülecek gibi bir konuda değil. Kısa vadede o şeyi alır, köpüğü mutlaka alır ama uzun vadede dediğim gibi yani bu daha yapısal noktalara odaklanmakta bence fayda var.
Peki son olarak şunu da sormak isterim. Son bir dakikam. E, Merkez Bankası'nın politikalarına dair bir değişiklik bekler misin? Yoksa böyle ara kararlarla birlikte e, zaten hedeflenen şey oluyor mu?
Kısa vadede hiçbir değişiklik beklemem. Bu hafta enflasyon raporu sunumu olacak. Orada da bu sorular yine gelecektir. Merkez Bankası tıpkı geçen P P K kararının açıklama metninde olduğu gibi fazlasıyla iyimser ve hani ortada bir problem yokmuş gibi mesajları aslında vermeye devam edecektir. Yani oradaki o mesajlarda kısa vadede ben hiçbir değişiklik beklemiyorum. Ama bu gibi kararların hep böyle son anda alınıyor olması aslında son kertede işler daha da hani rezerv yeterlilik tarafında veya enflasyon tarafında daha da böyle kontrolden çıkacağına dair bir endişe oluşursa aslında gerekli, gerekli adımlara son saniyede atılabileceğini bize sinyalleyen şeyler. Hani ima ettiği nokta o. E, konunun oraya gitmemesi tabii umarız. E, umarız hem enflasyon hem e, dış denge tarafında e, şey sağlanır, e, görünüm düzelir. Ama dediğim gibi yani sene sonuna ilişkin baktığımızda bu riskler şu an için devam ediyor ve bu adımlar da bize en azından ekonomi yönetiminin bu risklerin farkında olduğunu, dolayısıyla bir adım atma ihtiyacı hissettiğini bize sinyalliyor hafta sonu olan karar.
E, hafta sonu olan karar e, yani aslında kredilerdeki bir büyümeyi de e, sindirebilecek hariç tutulan sektörler haricinde net özetleyebilir miyiz?
Evet. Kesinlikle evet. Orada kredi büyümesinin e, selektif sektörler haricinde e, bir miktar yavaşladığını izleyebiliriz. Bu da dolayısıyla e, hedeflendiği gibi e, dolarizasyona kaynak yaratan bu T L arzını bir miktar kısıtlayıcı, belki işte fazladan talebi bir miktar e, kısıtlayıcı noktada evrilebilir.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Evren Kırıkoğlu aktardığım bilgiler için. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan hafta sonu atılan zorunlu karşılıklara ilgili yeni bir düzenleme gelmişti. Ayrıntıları konuştuk. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Aranın ardından hem Garanti Bankası bilanço hem de aynı zamanda zorunlu karşılıkları Para Piyasaları Müdürümüz Serdar Pazı ile birlikte konuşacağız.
Yatırım Bülteni'nin son bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Para Piyasaları Müdürümüz Serdar Pazı ile birlikte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın zorunlu karşılık düzenlemesini konuşacağız. Günaydın Serdar.
Günaydın.
Evet, hafta sonu yoğun gelişme vardı. Bu sabah da yine yoğun gelişmelerle uyandık.
Evet.
Dolayısıyla istersen Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bu adımı ne anlama geliyor? Ne dersin bize?
Evet, aslında yani global tarafta da yoğun bir gündem var. Fransa'da seçimler, Çin'de senetlerin değer kaybını sürdürmesi vesaire gibi ama içerideki gelişmeler senin de dediğin gibi daha baskın çıkıyor ve e, gündemde ilk sırayı alıyor. Merkez Bankası'ndan gelen zorunlu karşılık değişiklikleri etkiliydi. Yani hem ticari krediler tarafına getirilen ek zorunlu karşılık tarafındaki bir yükümlülük ve hem de kur korumalı mevduat tarafında e, belirli bir devir oranı olmayan bankalara getirilen ek maliyet noktasında bakıldığında ciddi şekilde bankalara önümüzdeki dönem bir ek maliyet ve e, ticari krediler tarafında potansiyel yukarı yönde bir maliyet baskısı yaratacak şekilde, yani ortalama olarak bakıldığında ben ticari kredi faizini ve burada bireysel kredi faizini almak istedim. Ticari krediler kabaca yirmiler civarında. Tabii burada şunu da söylemek gerekiyor. Yani ticari kredilerin çok uzun vadeli olma, olduğunu söyleyemeyiz. Yani şöyle ki daha kısa vadeli, haftalık, aylık vesaire rotatif olarak, yani faizlerdeki değişiklik anında yansıtılmak suretiyle daha kısa vadeli yaşayan kredilerin belirli vadede döndürülmesi. Çok uzun vadeli bankaların zaten bir mevduat yapısı olmadığından bu taraftaki kredi yapısı da, yani bakıldığında belki krediler uzun süreden beri yaşıyor olabilir ama çeşitli vadelerde yeniden çevrilerek bunun üzerinde de birkaç puanlık baskı yaratması mevcut yapılan düzenlemenin söz konusu gibi gözüküyor. Tabii bir yani bankanın aktifi olan hani kredi noktasına bir yeni zorunlu karşılık getirilmesi değişik bir uygulama olarak, yani dünyada tabii bunun örnekleri var ama bizim özelimizde bakıldığı zaman bir ilk, yani normalde bankanın pasif tarafındaki topladığı mevduatın belirli bir kısmını güvenlik nedeniyle Merkez Bankası nezdinde tutması şeklinde şimdiye kadar uygulanan teamül. Dolayısıyla bu manada bir değişiklik. Diğer taraftan kur korumalı mevduat tarafında da yani tüzel kişiliklere bakıldığı zaman belirli bir dönüş oranı var, yüzde on beşlere yaklaşan ve bu büyük ölçüde kendilerine sağlanan vergi avantajı kaynaklı. Ama bireysel tarafta tabii böyle bir vergi avantajı söz konusu olmadığından daha ziyade gönüllülük esasına dayanıyor ve şimdiye kadar da bakıldığında yüzde beşe yaklaştığını görüyoruz. Yani yüzde dört ile beş arasında tabii bankadan bankaya da değişmekle beraber, yani bunun üzerinde bir şu ana kadar giriş olmadı ve bundan sonra da yani uygulanan faiz oranı belli, yıllık bakıldığında enflasyonun ulaştığı seyir belli. Zaten ana olarak buraya enflasyonu eklemek istememin nedeni, yani hem krediler tarafında hem mevduat tarafında arada o kadar büyük bir fark var ki, yani bu ister istemez firmaları kendilerini koruma altına almak adına artan maliyetlerle ve yani burada tüketici fiyat endeksini aldım, üretici fiyat endeksini alsam çok daha yukarılarda, üç hanelerde ve hani petrol fiyatlarının buralarda kaldığı çeşitli e, sektörlerin hem Yani artan maliyetler hem de tedarik noktasında sıkıntılar.
Tabii.
Yani artan maliyete rağmen gene de istediği stoğu belki ham maddeyi ya da aramalı alamama endişesi ile beraber çok ciddi bir operasyonel maliyet, yani optimizasyon noktasında ciddi sıkıntılarla beraber bu aradaki fark böyle kaldığı sürece yani getirilen düzenlemelerin etkisi nispeten sınırlı kalacaktır. Palyatif çözümler olacaktır. Yani önemli olan burada bizim enflasyonla belirgin bir mücadele etmemiz ve orada da yani maalesef işte eksi reel faiz noktasında şu an politika faizi on dörtte, yani on dörtte kalmaya devam ediyor. Şimdi enflasyon altmışlarda, belki yetmişlere çıkacak, belki seksenlere çıkacak. Yani bu hı hı. yurt dışından da devraldığımız bir sürü gelişme var. Tarımsal emtia vesaire ne tarafa gidecek? Yani Ukrayna'da bu krizin sürmesi ayçiçek yağı fiyatları mesela nereye getirecek? İşte tır şoförleri mesela ciddi şekilde bu bölgeden var. Yani bunların tedarik zinciri üzerinde yarattığı sıkıntılar vesaire. Yani değerli metal tarafında, enerji tarafında yani bir sürü öngöremediğimiz kısa vadeli ve dışarıdan satın almak durumunda olduğumuz gelişme ciddi şekilde enflasyon üzerinde baskı yaratmaya sürecek. Ve enflasyon burada kaldığı sürece yani buralardaki kredi talebinin çok daha düşük maliyetteki kredi talebinin önünü almak zor. Yani esas itibariyle işte bakıldığında mesela banka karlılıklarında da ciddi şekilde enflasyonun yukarı gelmesiyle beraber bunların taşıdıkları tüfe endeksli tahvillerin beklenenden çok daha yukarıda nakit akımları yaratmasının sonuçlarını görüyoruz. Yani tabii ki.
Özellikle Garanti Bankası'nın finansal tablosu açıklandı. Bunu istersen bütünleştirelim.
Evet, tabii ki.
Burada e, Perşembe günü açıklanması bekleniyordu ama bugün sürpriz e, açıklama geldi ve dolayısıyla burada çok güçlü bir bilanço var ve biz bankalarla ilgili beklentilerimizi çok güçlü tutmuştuk.
Evet.
Bunu destekledi. Bu tarafta da TÜFEX e, tarafında biraz daha desteklendiğini görüyoruz.
Evet, yani tüfe endeksli tahviller tarafındaki yukarı yönde hareketlilik işte üç yüz milyarın üzerinde bir stok var. Garanti Bankası'nda elli milyarın üzerinde bir stok var. Dolayısıyla yani elli milyar yüzde kırk bir akım yaratsa bakıldığında işte zaten oradan sırf sadece gelen bir ciddi yüzde yirmi civarındaki daha ek katkı ile beraber karlılık başka noktalara doğru gidiyor. Yatırımcılar da bunu büyük ölçüde fiyatlıyorlar.
Serdar, çok teşekkür ediyorum aktardıkların için.
Teşekkürler.
Programı böylece noktalıyoruz. on on beşte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.